Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda herhalde bir arkadaşımız soru sormuştu. Peygamberlerin işte Kur'an-ı Kerim'deki geçen olayların tarihte dayanakları var mı? Yani arkeolojik olarak bunları tespit edebiliyor muyuz diye. Bugün bir makaleye denk geldim. Buna bir Hazreti Lokman örneğinden bir cevap aramaya çalışacağız. Yasin Meral Hoca'nın bir makalesi. Kendisi yanlış hatırlamıyorsam Ankara Üniversitesi'nde görevli bir hoca. Makalenin adı Hazreti Lokman'ın Öğütleri ve Antik Mısır'ın Sebayt Metinleri. Bu da Milel ve Nihal dergisinde yayınlanmıştır arkadaşlar. Şimdi ben açıkçası Hazreti Lokman'ın üzerinde çok düşünmemiştim. Sizi bilmiyorum. Nasihatleri anlaşılabilir. İşte tevhidi vurguluyor. Oğluna nasihatler veriyor biliyorsunuz. Ahlaki ilkeler veriyor. İşte kibirli olmamasını falan söylüyor. Ama bunun tarihte kim olabileceği noktasını çok düşünmemiştim. Ama burada Yasin Meral Hoca gerçekten çok güzel bir şekilde bu olayı incelemiş. Farklı farklı teorilere de yer vermiş. Biraz daha kafam aydınlandı. Yani Hazreti Lokman deyince biraz daha kafamda net bir şey belirdi bu makaleden sonra. Çok keyifle okudum. Sizin de keyifle dinleyeceğinizi düşünüyorum. Başlayalım. Kur'an ve Tevrat bazı yerlerde birbirine oldukça benzerdir. Peki burada bir soru çıkıyor. Kur'an Tevrat'tan mı aldı? Yani copy paste mi yaptı? Hazreti Muhammed döneminde zaten Medine'de biliyorsunuz birçok Yahudinin olduğunu biliyoruz. Bu Yahudilerden mi öğrendi Hazreti Muhammed? Böylece mi geçirdi Kur'an-ı Kerim'e? Böyle bir soru var. Şimdi Kur'an'ın Tevrat'la uyuşmadığı yerde Hazreti Muhammed'in hata yaptığı iddia ediliyor. Özellikle Hristiyan ve Yahudi çevreler tarafından. Mesela Haman'ın kimliği konusu, Hazreti Meryem'in Harun'un kız kardeşi olarak anlatılması ve Samiri'nin kimliği noktasında hatalar olduğunu söylüyorlar. Fakat Kur'an birçok yerde Tevrat'la uyuşmayan ayetlere de yer verir. Mesela Kur'an'da Cudi Dağı'na Nuh gemisi inerken Tevrat'ta Ararat Dağı geçiyor. Yasin Hoca burada soruyor ki neden ona Cudi denme, neden Ararat değil de Cudi denmiş o zaman Kur'an'da? Madem Tevrat'tan aldıysa Ararat desin. Demek ki Tevrat'a bağlı tamamen şey yapmıyor. Tamamen uyumlu değil yani. Yani buradaki Kur'an'ın derdinin Tevrat'tan kopyalamak olmadığını anlayabiliyoruz. Yani bu sadece bir örnekti bu Ararat Dağı. Daha başka örneklerimiz de var. Kur'an'da olup Tevrat'ta bulunmayan ayetler tarihle kanıtlanabilmektedir.
Tabi hepsi değil şu ana kadar ama en azından çalışılıyor bu konuda. Kur'an gerçek yaşanmış tarihi olayları anlatır. Yahudilerin ihtilafa düştükleri konulara açıklık getirir. Şimdi Yahudiler de kendi kutsal kitaplarından %100 net bir sonuç çıkaramıyorlar kimlik noktasında. Burada da tartışmalar oluyor, ilahiyat tartışmaları oluyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde de onların ihtilaflarının çözüleceğine yönelik bazı mesajlar da var. Buradaki Kur'an'ın arkadaşlar aslında tahrif edilmiş veya unutulmuş bazı Tevrat pasajlarını daha da açıklığa kavuşturduğunu düşünebiliriz. Antik Mısır'ın arkadaşlar Sebayt metinleri Hazreti Lokman'ın öğütlerine benzer içerik taşımaktadır. Yani bu önemli. Zaten konumuz bu. Makalenin baş konusu da bu. Burada birçok eski Mısır metinlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik Hazreti Lokman bağlamında okumanıza gerek yok. Bir bakalım, en sonunda karşılaştıracağız zaten. Öncelikle bir Lokman suresini okuyalım. 12'den itibaren. Andolsun biz Lokman'a Allah'a şükretmesi için hikmet verdik. Lokman oğluna öğüt vererek, yavrum Allah'a eş koşma, doğrusu eş koşmak büyük zulümdür demişti. Sonra Lokman şöyle devam etti. Yavrum, işlediğin şey bir hardal tanesi ağırlığınca da olsa, bir kayanın içinde, göklerde veya yerde bulunsa da Allah onu getirip ortaya çıkarır. Doğrusu Allah en ince işleri görüp bilmektedir ve her şeyden haberdardır. Yavrum, namazı kıl, iyiliği emret, kötülüğe engel olmaya çalış ve başına gelene sabret. Bunlar kararlılık gösterilmeye değer şeylerdendir. İnsanları küçümseyip yüz çevirme, yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Allah kendini beğenip böbürlenen kimseleri sevmez. Yürüyüşünde ölçülü ol, sesini de kıs. Seslerin en çirkini şüphesiz eşeğin sesidir. Evet arkadaşlar, şimdi okuduk Hazreti Lokman'ın öğütlerini. Şimdi ilk başta bakın Allah'a bir şükretmesi için hikmet verildiği anlatılıyor. Demek ki hikmet Allah tarafından verilebilir, değil mi? Yani Allah tarafından veriliyor, ben böyle anlıyorum. Allah'a eş koşma diyor oğluna. Burada da tevhid vurgusu var. Yani ilk söylediği şey aslında Hazreti Lokman'ın Allah'a şirk koşma, tevhid, tamam mı? Bu ilk söylenen şey. Sonra ahlaki ilkeler anlatıyor. Ve en sonunda da ilginç olarak seslerin en çirkinin eşeğin sesi olduğu anlatılıyor. Şimdi bu da tabii bazı insanlar bunu anlayamıyor. Ben de açıkçası tam anlayamıyordum. Şeye kadar tabii bu makaleden sonra biraz daha bir ağırlığınca bir teorim var. Hocanın sayesinde sağ olsun. Şöyle yani eşek sesi biliyorsunuz beğenip beğenmemek kişiden kişiye göre değişir. Neden Allah kitabında eşeğin sesinin en kötü ses olduğunu söyledi?
Şimdi ben şunu anladım. Bunu Allah söylemiyor arkadaşlar. Bunu Hazreti Lokman söylüyor. Yani Allahu Teala Hazreti Lokman'ın söylediğini bize iletiyor. Yani gerçekten eşeğin sesi en çirkin ses değil Allah'a göre. Hazreti Lokman'a göre öyledir ama bunu demek için yani bu da yani onun için de bence en kötü ses o değildir ama metafor olarak kullandığını düşünüyorum. Yani burada bir benzetme, bir misal veriyor. Bu eşek mevzusu da arkadaşlar şey olacak. Birazdan önemli olacak. Bu Hazreti Lokman'ın kimliğinin tespitinde. <clears throat> Tamam, şimdi Hazreti Lokman'ın kimliği ve öğütleriyle ilgili teoriler var. Onun Bel'am bin Baur olduğuna yönelik görüşler var. Fakat Bel'am'ın olumsuz nitelikte bize ulaşan rivayetler olduğu için büyük ihtimalle öyle değildir. Veya Hazreti Eyüp'ün teyzesinin oğlu olduğuna yönelik görüşler var. Eski Yunan'daki masalcı Ezop olduğuna yönelik görüş var. Yine milattan önce 6. asırda. Mahkemeye falan çıkılıyor biliyorsunuz. Oradan kendi anlattığı misallerle kurtuluyor falan Ezop. Neyse, Ahikar olduğuna yönelik şey var. Makalede bayağı inceleniyor bu Ahikar mevzusu. Ben çok değinmeyeceğim burada. Bu da milattan önce 6. yüzyılda Asur kralı veziri olarak görev yapmıştır kendisi. İsrailoğullarına kadılık yaptığına yönelik bazı görüşler var ve Eyle'de öldü diyenler var. Şimdi genel olarak İslam düşünürleri, İslam alimleri Hazreti Lokman'ın peygamber değil de hikmet sahibi kişi olduğu yönünde fikirleri var. Zaten Kur'an'da ne diyordu? Biz ona hikmet verdik diyordu ya. Yani hikmet sahibi bir insan, yani bir Müslüman onlara göre bir bilgi kişi. Cahili Arapları çok uzun yaşadığına inanılan Hazreti Lokman'dan Lukmanul Muammer adıyla bahsetmişlerdir. Yani bu kişinin de uzunca bir yaşamının olduğuna inanılıyor. Yine İslam kaynaklarında Hazreti Lokman'ın Mısırlı, Nübiyeli ya da Habeşli olduğuna yönelik görüşler var. Bu Nübiye dediğimiz zaten Mısır'ın hemen altında bulunan Sudan bölgesi Nübiye. Orada da piramitler bulabiliyoruz günümüzde. Abu Simbel Tapınağı'nın da orada olduğunu biliyoruz. Şimdi yine Hazreti Lokman'ın siyahi olduğunu söylüyorlar. Kalın dudaklı ve basık burunlu olduğunu söylüyorlar. Yani bu tamamen bir Habeşli'nin tasviri arkadaşlar. Tabii bunu nereden alıyorlar tam bilmiyorum ama yani İslam kaynaklarında bize bu şekilde gelmiş. Belki hadislerden yola çıkarak İslam düşünürleri bu şekilde açıklamış olabilirler. Şimdi Kur'an'da iki yerde adı geçmişti. Gördük zaten. Şimdi eşek meselesine geçelim. Benim özellikle ilgimi çeken bir mesele. Gerçekten çok güzel kıyas etmiş Yasin Hoca burada. Şimdi Mısır'da çöl ve kötülük tanrısı Set'in başı eşek şeklindedir. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz Set, benim pantiyonumda da var arkada gerçi. Neyse, getirseydim videodan önce. Şimdi bu Set kendisine ibadet edilmiyor ama kozmosun doğru düzgün işleyebilmesi için iyiliğin ve kötülüğün dengeli bir şekilde bir arada bulunması gerekiyor. Dolayısıyla Set'in aslında tamamen bir kötülük tanrısı değil, kozmosun ahenkli bir şekilde devam edebilmesi için çok önemli bir kişidir Set. Bu sebeple Mısırlar tarafından da saygı görülür. Yani saygı görülen bir tanrı, korkulur kendisinden. Şimdi biliyorsunuz Nil Nehri uzunca aşağı iniyor. Sağ ve solu çöl. İşte bu çöle çok gitmek istemiyor Mısırlılar. Çünkü ne olduğu belli değil. Çölde fırtına olabilir, bir anda kumlar kayabilir, senin yerin kumun altına gömebilir falan. Korkuyorlar. Çölden korktukları için de onu Set ile özdeşleştiriyorlar. Yani Set bir eski Mısır tanrısı, önemli bir tanrı. Osiris'i öldüren bir tanrı ve oğlu Horus'la da sürekli mücadele eden bir tanrı olduğuna inanılıyor mitolojide. Her neyse, ilginç olarak bunun tasvirinde yüzünün eşeğe benzer bir şekli olduğuna inanılıyor. Tabi bunu Mısırologlar tartışıyor. Yani bunun gerçekten eşek kafası olup olmadığı, bakın siz de görüyorsunuz. Biraz daha böyle aşağı eğik. Yani böyle bir hayvan aslında yok. Yani bunu bayağı bir değişik bir şekilde tasvir etmişler. Şeytanın sembolü gibi sanki ama kulakları bakın uzun. Buradan da biraz eşekliğe andırıyor. Yani her neyse, eşek arkadaşlar eski Mısır'da var. Bunu duvar yazılarında görebiliyoruz. Biliyorsunuz mezar yazılarında da duvarlarda gündelik hayat anlatılıyor Mısırlıların. Orada da eşeklerle yolculuk yapıldığı, işte tarlalarda çalıştırıldığı falan bize gösteriliyor. Yani eşek var Mısır'da. Ama Set ile özdeşleştirildiği için de ona çok fazla değer verilmiyor ve şeylerde, dualarda falan bu eşekle çok karşılaşmıyoruz. Biliyorsunuz eski Mısır tanrılarının hepsinin neredeyse bir hayvan başı var ve bu hayvanlar da şey görüyor, yani saygı görüyor. Mesela Bastet bir kedi tanrıçası. Onun için büyük bir mabet var. Sadece kediler yaşıyor orada. Kediler kurban ediliyor ve orada gömülüyor falan. Böyle değişik inançları var. Şimdi Mısır kayıtlarında eşekle ilgili olumsuz ifadeler var mesela. İnsan cinsel ilişkiye eşekten daha heveslidir diye bir yazı var. Yani burada da eşeğin aslında kötü bir şey olduğunu anlıyoruz burada. Yani kıyaslarken eşek olumsuz tarafta kalıyor. Yine başka bir yazıda yılanın tıslaması eşeğin anırmasından daha etkilidir diye geçiyor. Yani burada düşünün yılan, yani yılan bile eşekten daha hoş ses çıkarıyor burada. Bakın burada da yine eşeğin anırmasının olumsuz olduğunu görüyoruz. Şimdi eşeğin en çirkin ses olduğunu söylemişti ya Hazreti Lokman. Demek ki bu kültürden etkilenmiş olabilir diyor Yasin Hoca.
Evet, Antik Mısır'ın Sebayt metinlerine bakalım şimdi. Sebayt kelime anlamıyla öğüt, nasihat, talimat gibi anlamları var. Antik Mısır'ın didaktik türdeki bilgelik ve eğitim metinleridir. Metinlerde bilge kişi muhatabına tavsiyelerde bulunur. Hazreti Lokman gibi, yani ya krala ya da işte vezire veya bir çocuğa burada tavsiyeler var arkadaşlar. Eski Mısır'da ahlakı tanrılar değil toplumun kendisi oluşturur demiş hoca. Yani bu tabi tartışmalı, tartışılabilir. Mesela Maat'ın kuralları var. Tanrılar tarafından kontrol edilen kurallar bunlar. Bunlar çiğnendiğinde tanrılar halka zulmeder. Yani halkı cezalandırır. Bu da aslında tanrısal bir ahlak sistemi. Tabi bu tartışılabilir yani. Devam edelim. Metinler kurgusal metinler olarak yazılarak daha önce yaşamış bilge insanlara ithaf edilir. Evet, mesela ben diyorum ki mesela ben bir öğüt yazıyorum, nasihat yazıyorum hieroglif dilinde. Diyorum ki bunu işte Kral Snefru yazdı. Halbuki ben yazdım. Ama kendi ona dayandırarak bunun daha önemli olmasını sağlıyorum. En eski Sebayt metni Kral Hordedef'e ait olduğu düşünülüyor. İşte milattan önce 2040, 2482 ila 2475. Ama ona aittir diyor ama metnin bulunduğu şey sanırsam 1900'lü yıllar. Yani milattan önce 1900'lü yıllar. En meşhur Sebayt metni Başvezir Ptahhotep'e aittir. 2365 civarı yaşıyor işte. Kendisinden sonra göreve gelecek kişiyi yetiştirmek için yazmıştır. Yani Ptahhotep'ten sonra kim başvezir olacaksa ona bazı nasihatler veriyor Ptahhotep. Şimdi buna biraz daha yakından bakalım. Kral Cetkare veziridir kendisi. 12. Hanedanlık döneminde kaleme alınmış Pritsa Papyrüsü'nde yer almaktadır. Metin içeriği şu şekilde Ptahhotep öğütlerinde. Büyüklere saygılı olması gerekiyor kişinin. Küçüklere sevgi ve adalet, aile üyelerine merhamet, yanlış yapan evlat cezalandırılmalı, komşulara ve arkadaşlara yardımseverlik, kavgacı insandan uzak durulmalı, bir yere davet edildiğinde vakur davranılmalı, bir mecliste bulunduğunda sükut ederek sıranın beklenmesi, refah içerisinde yaşayanların gösterişten uzak durması, en kötü hasletinde açgözlülük olması Ptahhotep öğütlerinden geçiyor. Şimdi arkadaşlar yani ne kadar komiktir ki bakın tarihe bakın. Milattan önce 1900'lerden bahsediyoruz. Ama günümüzde maalesef bunlar çok meşhur değil. Yani eski Mısır'ın günümüzde de takipçisi olmadığından, yani takipçisi var tabii, benim <laughs> yüksek lisans tezim bu konudaydı ama tam net bir şekilde, sistematik bir şekilde tam uygulayamıyorlar henüz. Bu sebeple bunlar günümüzde çok da meşhur değil. Mesela Confucius'u düşünün. Günümüzde de takipçiler var. Konfüçyanizm dini olarak geçiyor biliyorsunuz. Confucius da bunlara benzer şeyler anlatmış ama Confucius'dan 1500 sene önce söylenmiş sözler bunlar. Fakat maalesef gereken ilgi gösterilmiyor eski Mısır'a.
Evet, öğütleri dinleyebilmek için bireyin kalbinin salim niyetli olması gerekir diyor metin. Mesela şöyle bir ifade var. Kalp kişiyi dinleyen ya da kulak tıkayan yapar. Evet, yani her şey kalbe bağlı. Ya dinlersin ya da kulağını tıkarsın. Kalbin iyi veya kötüyse. Kalp çok önemlidir eski Mısır'da. Evet, iyi ve kötüyü ayırt etmek Maat'ı esas alan bir hayat yaşamaktan geçmektedir arkadaşlar. Daha önce de dedim, Maat bir tanrıça. Adaleti sağlayan bir tanrıça. Şimdi insanlar öldükten sonra Maat'ın tüyüne karşılık kalpleri tartılıyor. Kalbin tartılması olayı meşhur bu. Birçok ölüler kitabında bunu bulabiliyoruz Mısır'da. Şimdi Mısır tüyü, o Maat'ın tüyü zaten Maat tanrıçasının tasvirindeki başında olan bir tüy. Yani kendisiyle özdeşleştiriliyor. Şimdi insanların kalbi daha ağırsa demek ki kalbi ağır, yani pis dolu, pislik dolu. Dolayısıyla onlar cehenneme atılıyor veya yok ediliyor. Fakat kalbi eşit olan kişiler, yani tüyle, Maat'ın tüyüyle kalpler eşit olan kişiler de cennete gireceğine inanılıyor. Burada da hesap günü diye bir anlayış var. Şimdi buna karşılık Mısırlılar, mesela mumyaları biliyorsunuz, meşhur filmleri de var. Mumyaları şey yaparken, mumyalarken yani ölmüş firavunları veya işte önemli rahipleri kalplerini çıkarıyorlar. Onları işte büyülerle sarıyorlar ve tekrar içine koyuyorlar. Bunun amacı da yani özel mumyalanıyor. Yani kalbin şeyi kendilerine karşı şahitlik etmemesi için. Çünkü Mısır inancına göre ahirette beden konuşacak. Yani göz konuşacak, dil, el, kol konuşacak, ne yaptıklarını söyleyecek. Yani insan orada yalan söyleme şansı yok. İslamiyet'te de biliyorsunuz aynı şeyler var, aynı inançlar var. Tabii Mısır hakkında ileride bayağı bir videolar yapmayı düşünüyorum. Doktora tezim de inşallah bu konuda. Bu noktada daha detaya inebiliriz. Şimdi yapmaya gerek yok. Şimdi başka bir metne bakalım. Kagemni'ye öğütler. Bu da Kral Snefru zamanında başvezir olarak görev yapmıştır. Arkadaşlar Snefru çok büyük, önemli bir kral. Yani Snefru belki en güçlü kral, en önemli kral diyebiliriz. Mısır medeniyetini oluşturan tarihte. Mütevazi ve mutedil bir hayat sürme hakkındadır bu metin. İnsanın davranışlarında dikkat etmesi gereken başlıca esaslar şunlardır bu metne göre. Öncelikle saygılı olması, mutedil davranması, sükut etmesi, kanaatkar olması ve kendini dizginlemesidir. Gelelim bir başka metne, Merikare öğütleri. Kral 3. Heti tarafından yaklaşık M.Ö. işte 2100'lerden 1900'lere arasında oğlu ve halefi Kral Merikare'ye ithafen kaleme alınmıştır. İlk siyasetname örneğidir. Evet, yine Mısır'ın önemini görüyoruz. Şimdi burada Mısır'ın biraz da şansı hem Nil etrafında toplanabildiği, farklı farklı milletten insanları bir araya getirebildiği için Hem de sıcaklık. Sıcaklık sayesinde bunlar kurumuyor arkadaşlar. Bu papirüsler duruyor olduğu gibi. Mesela Nil Deltası var. Biraz daha kuzeyde. Akdeniz'e akan biliyorsun delta şeklinde Nil Nehri akıyor. Orada çok papirüs bulamazsınız çünkü ıslak. Islak toprakta arkeolojik buluntular yok ediliyor. Yani ölüyor bunlar. Fakat Mısır'ın şansı etrafı çöllerle gizli, kayalarla gizli. Bunların altına saklanıldığı zaman bunlar günümüze çok rahat bir şekilde ulaşabiliyor. Bu sebeple arkeolojik buluntuların en büyükleri de hep Mısır'da yapılıyor arkadaşlar. Mesela başka bir genel içeriğinden bahsedelim bu Merikare öğütlerinden. Bilge yöneticinin yapması gerekenler anlatılmaktadır burada. Mısırlıların ahlaki değerlerinin ve düzenin korunmasının önemi sıralanmaktadır burada. Yine kral oğlunun yönetimde adalet anlayışını esas almasını öğütlüyor. Askeri seferlerinde tedbiri elden bırakmamasını, halka merhametli davranmasını öğütlüyor. Bakın şimdi arkaik diyoruz, antik diyoruz. Eski insanların daha vahşi olduğunu düşünüyoruz veya daha ne diyelim cahil olduğunu, bilimden, teknikten, ahlaktan anlamadığını düşünüyoruz. Özellikle Kur'an-ı Kerim'de mesela ve Tevrat'ta Mısır'a yönelik işte Firavun'un zulmü anlatılıyor, değil mi? İşte askerlerle birlikte masum İsrailoğullarının kovaladıkları anlatılıyor. Bu sebeple insanların çoğu günümüzde Mısırlıların aslında kötü bir medeniyete sahip olduğunu düşünüyor, barbar olduklarını düşünüyorlar. Öyle bir durum yok. Hz. Musa'nın yaşadığı dönemde olmuş olabilir. Fakat bütün kralların bu şekilde olduğu söylenemez arkadaşlar. Genel olarak Mısır o kadar ileridedir ki her açıdan, matematik, coğrafya, astronomi ve ahlak açısından da çok ileridedir. 3 ana tema Merikare öğütlerinde geçiyor. 1. Krallığın mevcut durumu. 2. Adalet yönetiminin nasıl olacağı. 3. Mısır tanrılarının her biri için seremonilerin düzenlenmesi. Evet, burada bakın adalet kavramı sürekli ön planda. Fakat tevhid var mı burada? Yok. Neden? Çünkü burada yine politeizmi görüyoruz. Yani bütün Mısır tanrılarının aslında saygı görülmesi gerektiği anlatılıyor. Gelelim Kral Amenemhet'in öğütlerine. Kral 1. Amenemhet'in oğlu Senvosret'e öğütlerini içermektedir. Metnin tek konusu Amenemhet'e yapılan suikasttır. Ya suikastçı yazmıştır bunu araştırmacılara göre ya da suikasttan kurtulan kral yazmıştır. Metin suikast çerçevesinde 4 hususu vurgulamaktadır. Bakın tarihe bakın, M.Ö. 1900. Yani şu an 4000 sene önce yazılmış bir şeyi öğreniyorsunuz burada.
Şimdi kimseye güvenilmemesi gerektiği, tabii ki yani suikast yapılacak çünkü. İyilikten maraz doğduğu, Amenemhet'in icraatları ve oğluna yaptığı dualar bu metinde var. Yani bu tarihi belgeleri okumak gerçekten çok güzel. Çünkü neden? Modern çağda yaşıyoruz. Orta çağdan hala etkilenmiş bazı düşüncelerimiz var. Ama hiç bunlardan etkilenmemiş, ta antik çağda medyanın olmadığı, ne bileyim, kendi insanların kendi istedikleri gibi yaşayabildiği bir dönemde bunların yazılmış olması benim için çok değerli. Evet, başka bir metin, bir babanın oğluna nasihati. Yeni krallık dönemine aittir. Metinde herhangi bir yazar ya da muhatap ismi verilmemektedir. Bu metinde sükut eden insan övülmektedir. Yani çok konuşmayacaksınız. İyi bir karaktere sahip olmanın gerekliliği vurgulanmaktadır. Metnin ana konusu bir krala sadakat, iki de kralın yüceltilmesi. Gelelim krala sadakat öğütlerine. Birinci Senvosret zamanında kaleme alındığı düşünülmektedir. Metin krala sadakati vurgulamakta, kişinin toplumun huzuru ve refahı için tabi olması gereken sorumluluklarına dikkat çekmektedir. Evet, şimdi kişinin sorumlulukları bir de krala sadakat. Çünkü kral arkadaşlar çok basit bir şekilde Tanrı'nın oğlu. Yani Horus'un ruhunun Firavun'un içerisinde yaşadığına inanılıyor. Enkarne oluyor yani Horus. Diyelim ki kral öldü, başka bir kral oldu. Tamam, Horus'un ruhu oradan çıkıp diğer krala giriyor. Çok bir problem değil. Bir ruh göçü Mısır'da var. İki konusu vardır krala sadakat öğütlerinin. Birincisi, çocuklarını eğiten bir babanın çocuklarına Mısır'ın yöneticisi olan Firavun'a karşı sadakat içinde olmalarını öğütlemesidir. İki, adam çocuklarına sıradan halka da saygı duymalarını ve onların toplumdaki görevlerinin idamelerine yardımcı olmalarını tavsiye etmektedir. Evet, şimdi eğer siz krala itaat etmezseniz ne olur? Mısır'a kuraklık gelir, bütün işleriniz boşa gider. Bu sebeple Firavun'a çok iyi davranmak gerekiyor ve Firavun'un duası da çok önemli. Yani baş rahip aslında burada yine Firavun'un kendisi. Şimdi Ani'nin öğütlerine bakalım. Yeni Krallık döneminde 18. Hanedanlık döneminde kaleme alındığı düşünülmektedir ki bu 18. Hanedanlık arkadaşlar Mısır'ın süper güç olduğu bir dönem. Bilge rolünde bir insan olan Kral Nefertari'nin katibi Ani oğluna öğütlerde bulunmaktadır. Farklı olarak bu metnin sonunda oğluna ait sözler de yer almaktadır. Oğlu Honshotep babasına verdiği öğütlerin ağır olduğunu, her birine uymanın zor olduğunu söyler. Yani bakın burada çok güzel şeyler var metin içerisinde. Burada yalakalık yok. Tamam baba haklısın falan da yok. Oğul karşı çıkıyor babasına burada. Diyor ki bu dediğin şeyleri yapmak çok zor. Yani çok insani bir şey görüyoruz burada. Şimdi Mısır güya hep metafizikten bahsediyor ya. Hayır, insanın psikolojisini de Mısır çok güzel anlatabiliyor. Yani psikolojik açıdan eski Mısır'ın değerlendirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Katip Ani de oğlunu azarlayarak susturmaya çalışmaktadır.
Evet, şimdi Amenemhotep'in öğütlerine bakalım. Ramsesler döneminde kaleme alındığı tahmin edilmektedir. Katip Amenemhotep oğluna yazdığını düşünülüyor bunun. Sebayt metinlerinin en güzel örneklerinden biridir. Daha çok ahlaki öğelere yer vermektedir. Başarılı bir yaşam için öğütler verir. Mutlu bir yaşam için kişinin önemsemesi gerekenler düzgün davranışlar, öz terbiye ve ahlaki tutumlar. Yani mutlu olmak istiyorsanız bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Tamam, Sebayt metinleri genel olarak gördük. Çok güzel şeylerden bahsediyordu. Ta 4000 sene öncesinden bize gelmiş ahlaki ilkeler. Şimdi bunun Hazreti Lokman'la olan ilişkisine değinecek hoca. Hazreti Lokman'ın nerede ve ne zaman yaşadığı Kur'an'da belli değildir. Sebayt metinleri ile Hazreti Lokman'ın öğütleri çok benzemektedir. Neden Mısır peki? Neden yani Hazreti Lokman'ın Mısır'da yaşadığına şöyle inanmıyoruz da yaşadığı düşünülmekte. Öncelikle İslam kaynaklarında Hazreti Lokman'ın Mısırlı veya Nübyeli olduğu anlatılır. Şimdi Nübye ve Mısır aynı medeniyete sahip neredeyse. Çok az farklılıklar var. Ve Nübyeliler bazen Mısır'ı yönetiyor, bazen Mısırlılar Nübyelileri yönetiyor falan filan. Yani bunlar iç içe aslında, çok ayırt edilmemesi lazım. Lokman ismi Mısır diline benzemektedir. Hoca burada mesela Amon kelimesiyle bu man şeyinin harflerinin benzer olduğuna yönelik görüş var. Mesela Haman diyoruz ya, bir de Lokman. İkisi de Man diye bitiyor mesela. Eşeğe olumsuz yaklaşım sebebiyle Set mesela, o da eşeğin işte en çirkin ses eşektir dediği için bu eşeğe yönelik olumsuz şey Mısır'da var arkadaşlar. En zengin nasihat metinleri de Mısır'da bulunmaktadır. Bu sebeple bu nasihat şeyinin de Mısır'da olabileceği düşünülüyor. Lokman suresi 13. ayette geçen ve huve yaizuhu yani nasihat ediyor şeyi de bu nasihat zaten Sebayt demekti ya. Sanki Sebayt metninden işaret ediyor gibi. Tabi net olarak bunu bilemiyoruz. Sadece tahmin edebiliyoruz. Hazreti Lokman'ın öğütleri iki ana temaya ayrılır. Birincisi tevhid inancının vurgulanması, söylemiştim zaten. İkincisi de adab-ı muaşeret kurallarıdır. Bu zaten Sebayt metinlerinde var. Şimdi tevhidi vurguluyor olması onun putperest çevrede yaşıyor olabileceğini göstermektedir diyor hoca. Çok güzel bir tespit bence de. Çünkü zaten herkesin muvahhid olduğu, herkesin tevhide bağlı olduğu bir yerde Allah'ın birliğinden bahsetmesi çok da şey değil, harika bir şey değil. Zaten herkes kabul ediyor. Ama burada Allah'ın birliği vurgulanıyor. Bunun da putperest bir toplum içerisinde söylendiği fikrini doğuruyor arkadaşlar. Şimdi Sebayt metinlerinde çok tanrıcılık vardır. Fakat ahlaki ilkelerin hepsi onlarda vardır. Yani şeyde, şimdi tamam uymuyor Sebayt metinlerine çünkü putperestlik var. Yani çok tanrıcılık var. Bu eski Mısır'da apaçık yani yıllarca ta şeye kadar Ehenaton'un şeyine, idaresine kadar hep putperestlik vardı. Sebayt metinleri de Akhenaton'dan önce yazılmış. Neyse, Akhenaton hakkında uzun uzun konuşuruz da.
Şey yok, tevhid yok. Asla yok. Tamam, südur teorisi var eski Mısır'da. Her şeyin tek tanrıdan ortaya çıktığına yönelik görüşler var. Tanrılar da doğum yoluyla, evlilik yoluyla falan çoğalıyor sonra da. Ama burada tevhidden kesinlikle bahsedemiyoruz. Ama Hazreti Lokman'ın bahsettiği o ahlaki ilkelerin hepsini biz bu Sebayt metinlerinde bulabiliyoruz. Hazreti Lokman sözlerini farklı zamanlarda söylemiş olabilir Kur'an'daki o şeyleri. Bu sebeple bunları da tek metinde bulmak zor, yani arkeolojik olarak. Belki Hazreti Lokman birini şimdi söyledi, birini 3 hafta sonra söyledi veya bunları yazdı. Ama farklı metinlerde yazmış olabilir belki, eğer yazıldıysa bunlar. Evet, sonuca bakalım. İslam kaynaklarında ve Batı literatüründe Hazreti Lokman farklı medeniyetlerden pek çok kişi ve metinle özdeşleştirilmektedir. Antik Mısır'ın Sebayt metinleri göz ardı edilmektedir. Yani daha da bu incelenmesi gerekiyor. Sebayt metinleri dikkate alınmalıdır Hazreti Lokman'ı incelerken. Şu an sadece ihtimallerle konuşabilmekteyiz. Daha fazla bilgiye ihtiyacımız var. İleride yine arkeolojik buluntularla veya daha çok Türkiye'de maalesef ve genel olarak İslam dünyasında Mısıroloji bilimine çok değer verilmiyor. Türkiye'de yok zaten. Yani Mısıroloji bilimi Almanya'da var, Avusturya'da var, ne bileyim her yerde var ama neden Türkiye'de yok? Halbuki Türkiye'nin Mısır'la direktmen ilişkisi vardı tarihte. Savaşlar oldu, işte Anadolu medeniyetlerle Mısır medeniyetleri falan biliyorsunuz yani. Bence Türkiye'de de acilen Mısır araştırmalarının açılması gerekiyor. Ta hem İslam açısından önemli bu, Kur'an'ın daha iyi anlaşılabilmesi için hem de Anadolu tarihinin daha netleşmesi için. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız varsa lütfen aşağı ekleyin. Birlikte konuşalım, tartışalım. Hoşça kalın.